Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni imajımla, bıyığımla Mecit abiyle şeye geldik, Çin lokantasına yemeğe. Ne diyorsun? Yemeği iyi midir? Ahtapot mu yesek? La baksana, burada ahtapot da varmış. Ahtapot yiyelim bence. Çin lokantasındayız arkadaşlar. Öğle yemeğimizi Çin restorantında yiyoruz. Türkiye'de Çin restorantından yemek yiyenlere biz böyle uzaktan bakıp imreniyoruz değil mi? Şimdi şurada böyle bir güzellik var. Aynadan da hemen göstereyim. Dekoru görüyor musunuz? Tam benim sevdiğim ortam. Şimdi burada sushi yiyeceğiz. Sushi. Merakla bekliyorum. Vallahi bak, arbeiten arbeiten iş kıyafetleriyle geldik. İnsanlar çok saygılı, çok leziz yemek yapıyorlar. Bu yer nerede biliyor musunuz? Berlin'de. Adres vermiyorum, henüz sponsorluk alamadım. Sponsorluk aldığım vakit o zaman güzel, daha güzel bir tanıtım yapacağım ama bugün menümüzde ahtapot var. Melis abi şimdi YouTube'dan benim kanalıma bakıyor abi. Yaz oraya Almancı Çolo. Almancı boşluk Çolo. Heh, daha çıktı işte bak, tıkla. Evet. Gördün mü şimdi orada beni? Gör.
Gördüm neler anlatmışsın.
Merhaba arkadaşlar. Almanya'da yeni başlayan bir uygulamayı söylüyorum. Dinliyor. <laughs> Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İzliyor şu an. Neredeyiz? Çin restorantındayız. Öğle yemeğimizi burada ahtapot.
Senin kanalda Zehra ne çıktı lan?
Abi yok o şey. Keşfet. Heyecanla bekliyorum. Abi menü, bak yemeğe bakar mısınız şöyle güzelliğine? Yemeğin güzelliğine bakın. Çin lokantası. Ben ahtapot istedim, ahtapot yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu çubuğu nasıl tutuyorduk?
Ben Beşiktaşlıyım oğlum.
Böyle mi?
Das milli takım, milli.
La engelli gibi tutuyorum.
Nationalmannschaft.
Bak böyle tutuyoruz. Böyle. Abi, nasıl kullanıyoruz biz bunu ya? Ha, böyle.
Sen bilmediğin şeyi ısmarladın.
Bak böyle bir şey. Bunu böyle kullanıyoruz. Mecid abi. Gel kılıç oynayalım.
Ne oldu oğlum? Kılık şayfa.
Ya o kasap adama böyle çubuklar getiriyorlar. Şimdi böyle tutuyorum. Bunu böyle tutuyorum. Bak böyle kullanıyorum. Böyle. Bunu böyle atıyorum. Bunu da böyle tutuyorum.
Bak.
Heh. Böyle alıyorum. Yiyorum böyle. Güzel bir şey bu.
Bak Mecit abinin böyle müzik.
Evet. Menümüz geldi. Sushi. Sushi yiyeceğiz bugün arkadaşlar. Garson arkadaş. Yakışıklı çocuk ama. Ben bunu deneyeceğim. Çubukla yemeye çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Dın dın dırırın dın dırırın dırırın dın dırırın dın dırırın. Evet, mekan efsane. Mecit abi, bunu nasıl kullanacağız? Böyle mi?
Valla ben bilmiyorum. Benim bildiğim bu.
Çatal mı? Ya adam bir de Avrupa'da büyümüş ha. Avrupa'da yaşıyorsunuz hala çatal abi. Biraz böyle. <laughs>
Müsaade et de o ta uzak doğulardan gelme bir yetenek.
Evet bak ben uzak.
Kore, Çin, Japon.
Vallahi şu an becerdim gibi bir şey oldu. Dur bakalım. Şimdi böyle. Dur bunu nasıl alacağız? Aha, şöyle alacağız herhalde. Dur.
Evet, alabildim. Bismillah. Efsane. Arkadaşlar benim babam da wasabi yiyordu. Bak şöyle tutuyorsun, biraz şuna bulandırıyorsun. Bismillah. Acıysa var ya nanayı yedik. İnşallah wasabi o kadar acı değildir.
Yakıyor ha gittiğine gittiği yere kadar yakıyor.
Bu wasabi. Buna böyle dokunuyorsun, dokunuyorsun, dokunuyorsun. Sonra tadına bakacağım, puanlayacağım. Wasabi'nin tadını. Biz Bingöllüyüz abi, bize acı koymaz. Bak Kur'an'ıma efsane olmuş. Valla. Normalde Çin lokantalarına gidip ben makarna yiyorum ama sushi yemiyorum. Bunu yemiyorum. Bu dışı balıktı değil mi?
Bu kızım.
Ama kızarılmış.
Yok bu tavuk.
Tavuk mu?
Ben tavuklu ısmarladım.
Tavuklu. Güzel. Valla önerdi. Demek anlıyormuş. Ağzının tadını biliyor. İçecek ne içeceğiz lan?
Allah abi. Orada bak.
Kola. Kola iç. Ich bin YouTuber.
Yani weit war.
Ama arkadaşlar vallahi dur şimdi ben
Boah, kenne ich nicht, Bruder, ja. Ich kenne so weit obere Seite von Libanon, Beirut und so.
şey yiyoruz, sushi yiyoruz. Şunu şöyle wasabi'ye bandırıyor.
Tripolis und so, Bruder.
Bunlar Palästina'ya yakın.
Adamlar efsane yapıyor bu işi ya. Vallahi bak muazzam bir yer.
Ihr seid nah an Palästina und so, wa?
Adresi size linke kopyalayacağım, tamam mı? Alta adresi atacağım. Berlin'de olanlar bu sushi'nin tadına mutlaka bakmalı. Vallahi. Wow. Wasabi acıymış. Bak size şakası söylüyorum. Bak bu wasabi ucundaki. Sürüyorsun böyle. Evet, biraz daha wasabi alayım. Acı. Bize de bu gider. Evet. Sehr gut valla.
Valla çok öyle biliyorsun değil mi?
Değil mi? Çok lezzetli bence. Beğenmedin mi?
Valla benim hoşuma gitmedi ya.
Bu mu?
Çok şey böyle.
Tuzu az. Biraz tuz yap bence.
Tuzu boş ver, bu yemeğin tadını yok ediyor.
Nar ekşisi tat.
Heh, yemeğin tadını mahvediyor.
Bilmiyorum sen neyini beğenmedin bilmiyorum ama çok güzel olmuş.
Bazıları acı seviyor. Sen acı seviyorsun diye öyle.
Soßen Yemeği mi seviyor?
Aa, bu taşmış. Servis tabakları taş. Harbi söylüyorum, bu Çinliler yaşıyor hayat. Ha. Daha önce bir kere sushi denemiştim. Hoşuma gitmemişti. Ama bu iyi.
Sen istiyor musun?
Karşınızda yiyorum ama hakkınızı helal edin. Şimdi bu son kare. Arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Sonra Allah'ın izniyle görüşürüz. Kendi telefonum olmadığı için arkadaşın telefonundan çekiyorum. Kalite biraz düşebilir. Yani tekrar böyle ortamı bir göstereyim. Ve sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın. Sushi'li günlere. Kanala abone olun mutlaka. Beğenin. Ayıptır lo. Tamam, hadi görüşürüz.